Oy.
Bizim için epik.
Arkadaşlar merhabalar. Ee, uzun süre sonra kardeşimle beraber yine maçtayız. Bu arada baştan söyleyeyim, klasik girdik. Sadece eğlenmek için girmiştik aslında ama ee, size şunu söyleyeyim. Ne zaman eğlenecek olsak ya da böyle hani böyle bir şey şunu yapalım bunu yapalım dediğimiz andan itibaren karşıya inanılmaz derecede iyi adamlar atarken takıma gerçekten hani bu kırk elli arası olan hani server I D'si var ya, galiba ondan kaynaklı aşırı kötü atıyor arkadaşlar. Hani böyle rezalet olamaz. Gerçekten hani rezalet yani ya. Başka hiçbir şey değil. Şimdi şöyle başlayalım. Bu arada KİMMY hasar yerine ben direkt tek atma üzerine oynayacağım. Baştan söylüyorum size. Kyoto'nun karşında Granger'ın olması bir tık beni bozar. Çünkü yani Granger gerçekten bu aralar metanın babası oldu. Şöyle seni biraz dövelim. Ben şöyle biraz seni yine dövelim dövelim dövelim. Şöyle bir tane daha döveyim. Güzel. Aa, minyon öldüm. Ulan minyon. <laughs> Ya dalga geçer gibi öldüm. Neyse. Şimdi tı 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 tım, tım tım. Bak büyüden direktmen ne çıkabilirim? Akıllı asa. Ne bu suya? Versene akıllı asa mı? Uy, fight benim buraya dönmüş. Güzel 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 vurdum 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 vurdum. Yamultuyorum. Güzel. Kaçtım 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 kaçtım. Güzel. O. Bum. Fop.
Çıktım. Base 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 hadi at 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 at.
Adamlar üç kişi geliyor bana ya. Cidden bak ha.
Valla kimiyle bak bak şimdi. Hasarı şu an değil de şu akıllı asa, kutsal ve job bittikten sonra hani bak sana bir tane vurma ihtimalim çok yüksek kanka.
Unutma, ultini ne kadar uzun tutarsan o kadar fazla vuruyor asker. Kırmızıya gelince bas.
Tamam tamam sıkıntı yok. Nı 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 nı.
Hadi haya.
Nı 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 nı. Hmm.
Vur kaçıyor zaten Benedetta.
Granger ultisi kaçırdı bir tanesini. Güzel. Gitmiş. Bu da yok. Gel kanka gel. Tam burada.
Bak hep üç v bir he.
Uy, bir tane vurdum. Bak bak sen bana bunu ver. Pıt pıt, tamam. Oha gitmiş o. Bu senin için ölüm demek. Lan. Ya ama sen ya.
Üzülme üzülme, bana üç kişi diye geliyor.
Dalga geçer gibi ya. Kesmiştim o Granger'ı ben şimdiye. Hainler. Yetişmem lazım. Farma yetişmem lazım. Farma yetişmem lazım. Abi adam öne geçiyor ki ya.
Şaka mı bu ya?
Ya arkadaş bak bu, bu Granger öne geçerse durduramayız bak, durduramayız.
İstiyorsan lane değişelim. <laughs> Ben okeyim. Aşağıda dört v bir atıyorum.
Sen kuleni açmışsın. Ben açamıyorum da.
Adamın içine Angela giriyor. Fanny de geliyor arkadan bana vuruyor. Bir de Benedetta ile kapışıyorum öyle söyleyeyim. Kaçması o kadar rahat ki Argus'un. Sadece kaçıyor.
Granger'ın da görüşü yok. Hiç görüş vermeden oynuyor.
Şuna bak ya.
Yok bu tarafta.
Granger midin farmını alıp alıp geliyor.
Ne ya? Adam buraya geldi.
Abi kuleye hiç vurmuyorum ki ben. Kuleye vurmayan A D C mi olur ya?
Şuraya bakar mısın ya? Bu şaka olmalı ya.
Ne yapayım? Ben yukarıya açtım.
beş kişilere bak. bir iki falan da değil artık. beş kişi geliyorlar.
Bah.
Bence tırsıyorlar benden.
Late'in babası sensin oğlum. Ne bekleyen adamlar?
Late değil. Early game'de vuracağım hasar. Vuruyorum da zaten. Parçalıyorum ama doksan dokuz kişi geliyorlar. Hangi birine vurayım? Baksana.
Güzel güzel güzel.
Koridora bak ya. Karşılığında mid ve üstü açtık adamlar hala da.
Uy! Çıkardım hasar kes.
Şöyle
Bitir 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 vur vur vur. Canım canım doldur canım doldur canım doldur. Arkasından parlayan asayı koyacağım sen şimdi bekle.
Fanny geldi, ben gidiyorum.
Ee, Granger Lord alıyor.
Kaplumbağa.
Aha burada lan. Mavi almış. Uf.
Atlantis alıyorum şu. Bir tane Atlantis alacağım.
Parmaklarım çok kaygan şu an.
Sinir oldum Atlantis alacağım. Enzo için alacağım.
Pat.
Ama bir kişi görsün beni ya.
Güzel. Kanka seni görene kadar öldün ki.
Abi adamların her şeyini yedim ki. Baksana adam ulti multi hiçbir şey yok.
Uf. Yarı can.
Kutsal kutsal.
Alıyorum alıyorum şu an. Şarjım çok az kalmış.
Adam parlaklık çıkmış.
Ne yapacak ya?
Çok tilt oldum ya.
Benim adalet koymam lazım onun arkasından var ya. Kutsaldan sonra.
Yetişmem lazım oraya. Yetişmem lazım. Şunu koş. Lan şu adamı görseniz oğlum. Allah Allah. Üç kere canını bir bıraktım ya. Yok ki kimse görmüyor.
Şu Fanny'yi keser misiniz? Hı.
Uf.
Zekası yok ya.
Ama sen de ya. Benedetta'nın çıkardığı hasarı kes. Oyna oyna. Ha. E, oyna oyna. Farmda gayet iyiyim. Yukarıdaki farm bir kere daha ettim mi? Lokum.
Benim arkamdan biri vursa var ya neler başaracak biliyor musun?
Ulan ben ne kadar vuruyorum biliyor musun? Arkadaşlar yukarının farmını almam lazım. Fight'ı maçı satıyorum, haberiniz olsun. <laughs> Koş ulan koş.
Ben zaten, ben zaten tek kapışıyorum adamlarla. Takım savaş oranı sıfır bende.
yedi yüz yetmiş yedi. Hadi lan hadi lan farm yetişeceğim. O çok güzel oldu işte. Hoppa. Güzel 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 güzel.
Geliyor hepsi üstüne tabii.
Allah belanı versin senin ya. Gerçekten Allah belanı versin. İğrenç çar. Başka bir şey değilsin ya. Adalet vermen lazım. Acilen adalet ver.
Yaklaşsana Granger.
<laughs> Güzel hasar. Late'i beklesinler onlar.
Daha bak şey alamadım ha. Altın asa yok bak daha dur.
Benim adalet kılıcım parlayan zırh yapmam, parlayan asa yapmam lazım. Kesinlikle.
Bu Fanny kill alacakmış gibi geliyor ya üstüme dur.
En son ayakkabı satar en kötü bir tane şey alırım ya.
Gel gel.
Güzel.
Sen zekisin zaten.
Farm. Farm atacağız hadi. Farm atmaya devam. Farmla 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 farmla.
Argus'u Julian kovalıyor, farkında değil.
Güzel güzel güzel. Gayet iyi bir seviyeye geldim.
Efendim Blues yok.
Olmasa ne olur?
Ben aldım.
Şimdi. Ne yapıyorsunuz oğlum siz orada? Çıkın da.
Kuleyi ben tanklıyorum, Hayabusa altında adam kesiyor. <laughs> Hasara bak. Ya. Bak oyun bitiyor bak. Ölünce oyun bitecek. Haberi yok bu adamların. Gelmiş.
Uy. Kaça kaça adam kesiyoruz. Bak şimdi bak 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 bir hasar denemesi yapacağım şimdi ona. Angela'yı mı deneyeyim, Angela'yı deneyeyim. Hmm. Pat. Uy. Çıkardım hasara bak. <laughs>
Ne çıkıyorsun sen son tamam? Bir tane daha kutu alsana.
Parlayan yok alamıyorum ki. Parlayan almam lazım. Habire can yeniliyorlar.
Epik Hayaşo. Harbi epik de bu adam.
Geliyorum geliyorum.
Altın alsa.
Hmm.
Aha aldım.
Hmm. Görüş vermiyorlar.
Umutsuzluk ver bana.
Bu adam midin farmını itti arkadaşlar. Fine oraya geldi. Ben burayı itiyorum.
Ben neler yaptım oraya. Ama hiç kimse benim umursamaz. Ya dibindesiniz he. Hayır niye ölmemi beklediniz?
Kanka koşarak geldim biliyor musun?
Kanka üçünüz de dip dibe o oradaydı.
Gülüm vallahi koşarak geliyorum bak. Her şeyi attım adama biliyor musun?
Adam hasarı
Ulti kaçırdım ama çaktırma.
Bu hastasıyım ben.
Hmm. Bak bak bak. Aha. Görüş yok. Şimdi, şimdi, şimdi. Oy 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 Hayabusa'yı gördün mü sen nasıl oynuyor?
Hylos bizim Blue'yu aldı.
Ben de karşınınkini alacağım. Buraya gelen öldü bu arada. Oh, Granger'a yarayacağım.
Angela neden ya?
Kankam bana doğru gel.
Ben oraya gelemezdim ya. Angela tutuyordu beni zaten.
Bir şey söylemeyeceğim sana ya. Ya vallahi bak bir şey söylemeyeceğim Angela. Ya var ya öyle bir bacağımı çürütüyor ki gram yürüyemiyorum ya. Nasıl kaçıyor köpeğe bak. Oğlum bak. Ağzını sen açacağım senin oğlum bekle.
Adam dokuz nokta sekiz K hasar vurmuş Julian.
Bekle oğlum bekle. Eee. Sen bekle.
Adam benim için.
Şincuk. Full hasar. Şu maviyi ben alsam ne kadar güzel olur var ya.
Bunları ez yazar mısın?
Of. Abi Benedetta çok fena hasar çıkardı.
<sighs>
Sana bir şey söyleyeyim mi? Benedetta'nın bak sadece highlight vuruşu gün akımıyla adam bana dört K patlatmış ya.
Çıldıracağım.
Ben de çıldırıyorum şu an. İyi takımın lordu katletti.
Bana saldıran herkes bir tur geri kaçıyor. Diğeri geliyor o geri kaçıyor. Diğeri geliyor o geri kaçıyor. Sıra sıra öldürene kadar kaçıyorlar.
Bak bak şu bir tane ulti patlatıp böyle hani gerçekten hasar çıkartamıyorum ya. Niye böyle oldu bu maç?
Ayakkabı mı alsam ne yapsam?
Ayakkabı satsam ben de orada kaldım.
Ayakkabı alacağım şimdi sırf adam kovalamak için.
Onun yeni şey al. Ultini atınca hareket hızı veren var ya illet şeyi.
Ulti atınca zaten herkes kaçıyor ki. Sıçra mıçra.
İşte o attığın an inanılmaz ha- hareket.
İşte sıçra mıçra her şey atıyorlar. İşime yaramaz. Yaramaz yaramaz. Beni gören zaten kaçıyor. Yok uzaktan Granger ultiyle kesiyor beni. Ulti atmak istemiyorum.
Alev içine kestim onu. <laughs> Lan Angela nasıl kaçtı lan içine? Angela niye hasar yemez oldu? He.
Oh.
Kanka ben bir şey öğrendim. Angela'nı biz ulti atırken ölüyorduk ya. Artık donmuş basılıyormuş. Çava nasıl oynadı onu öyle? Burada. Yok.
Peki abi.
Ne güzel oynuyorsun ya. Pat! Uf, direkt yarıcan.
Orada adam var burada. Efektif mi?
Döndü ultim, döndü ultim, döndü ultim, döndü. Ses çıkarma.
Herkes kaçtı. Bak şimdi saldırıyorlar. Bak bak.
Granger. Bu ne oğlum? Granger kaç tane ulti atıyor? Oğlum hepsi parlan falan çıkmış.
Yavuz elli kill yapacak.
Oğlum harbiden ya. Yavuz otuz kill almış. Neyse klasik mod problem olmaz da. Oyunu kazanamıyoruz. Pikleri güzel tutuyor. Benedetta de abi çok ekmek gibi oynuyor adam.
Kaybedeceğiz bunu.
Ya kayıp kaybetmek, kazanıp kaybetmek çok da problem olmaz da güzel oynuyorlar. Bir şey söyleyeyim, bence Palanas'a bir işe yaramıyor. Satıp ben buna bir tane kutsal çıksam nasıl olur?
Ben vallahi onu öneririm.
bin yüz bin yüz ama daha çok farm var. En az bir dokuz farm almam lazım.
Yani kutsal alacağına diğer itemi alabilirsin hani var ya.
Ney?
Canı kadar hasar veren. Ulti attan diye alıyor falan.
Melek feneri mi?
He, bir de şey skillinde de işe yarıyor. Böyle düşün.
Aha. Niye o zaman aldırmadım buna?
No. Alma dedim ya.
Ben onu alayım. Aldım. Bir de bunu deneyelim bakalım. Şimdi.
Of. Ben de iki tane atsam bitiyor ya.
Görüş vermiyor ki hiç. Görüş vermeden oynuyor. Lord alıyorlar galiba.
Ama hepsi bitti. Elledim onu. Öldün ya.
Kimse yok.
Adam ultiyle kesiyor beni.
Granger öyle yapıyor. Bir saat aynı şey yapıyor ya. Sadece ultiyle öyle. Adam bana daha düz vuruş atmadan ultiyle iki tane vuruyor. Çok da suikastçılar ki yani kimi içi kimi ekmek oluyor bunlara.
Adam misilama basıp benden kaçıyor ya.
Lord alalım.
Macera yaşıyor.
Ulan Benedetta ya. Abi hepsinde donmuş var ki. Hepsinde bir bir şeyler ama öyle itemler alıyorlar ki. İş yapamıyoruz. Uy tamam güzeldi bu.
dört on üç oynuyorum, dört on üç.
Hepsi sağa sola uçuyor. Patara çatara patara çatara patara. Bu arada kanka bir şey söyleyeyim yok ya. İşe yaramıyor bu arada dilek feneri.
Yarıyor.
Ciddi söylemiyorum, işe yaramadı. Kutsal kapıştıracağım ya.
Adama vuramadım ki.
Vurdum lan, ulti attım. Adamın sadece azıcık bir şey canı gitti.
Ulti bekleyip atman lazım.
Kanka son, son seviyede attım biliyor musun? Kırmızı hatta biterken attım.
Vallahi sıkılmaya başladım. Her şeyi basarak kaç şimdi. Sıçra mıçra her şeyi basıyor ulti açtığım ya.
Gördüm.
Artistlik yapıyor yapıyor yapıyor. <laughs> Yeter artık.
Öyle bir R yaptı ki. Bak gerçekten öyle.
Kayma sikini sıçra ulti attı.
Güzeldi.
Adam koridor değiştirdi.
Bak altın oynamış. Hiçbir şey yapmayarak altın oynamışım ya.
Gümüş aldım gümüş.
Ulan yüzde yirmi iki vurmuşum. Ne kadar saçma. Neyse. Ben vurmuyorum diyorum da şaka bir yana gerçekten bu bir şey söyleyeyim mi?
Şuna bak. Hylos kadar hasar yiyor.
Bak ultiyi bir atıyorum ya. Biri direkt ben pert. Bak nereye kaçacağını şaşırıyor.
Canım sıkıldı ya.
Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bay bay.